15 Temmuz gecesi bu oyunun en kanlı, en cüretkar sahnesi sergilendi. Hamdolsun milletimizin dirayeti ve cesaretiyle diğer oyunlar gibi 15 Temmuz darbe girişimini de başarısızlığa benim milletim uğrattı. Artık kimsenin Türkiye'yi terör örgütleriyle, bölünme, parçalanma paranoyalarıyla oyalama imkanı kalmamıştır. Çünkü biz 15 Temmuz gecesi darbe girişiminin mahiyeti ortaya çıktığında milletimizle birlikte şu kararı verdik. Yaşayacaksak adam gibi yaşayacağız, öleceksek de adam gibi öleceğiz. Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.